Yeleğimin yönünü ise ilk yaptığım üçlü trabzan gruplarının yönüne göre ayarladım. Yeleğimin kenar oyasını yapmak için ise boş bulunan kutucukların içerisine üçlü trabzanlar yapıyorum. Daha önce üçlü trabzan yaptığımız olan dolu kutucukların değil, onu atlayıp bir sonraki kutucuğun içerisinde yapıyorum. üç zincirle başlıyorum. iki tane trabzan yapıyorum. üç zincir çekiyorum. üç tane trabzan, üç zincir, ipimi ardlıyorum. Burayı atlıyorum. Bir sonraki boş olan kutucuğun içerisinden geçiriyorum. bir, iki ve iki seferde alıyorum. Tekrar ipimi ardlıyorum. Geçiriyorum. bir, iki ve iki. üçe tamamladım. Bu şekilde yeleğimin tüm kenarlarını dolanıp geliyorum. Boş olan kutucuklarımızı üçlü trabzanlarla doldurduk. Köşe kısmına geldik. Köşe kısmında ise boş kısmı atladık. Buradaki tam köşeye üç tane üçlü trabzan,